iki ay P M mod. Erken boşalma, ereksiyon problemi ve anksiyeteden çok iyi bir seks hayatına geçişim. Neverfap Akademi çeviri ekibinden Burak Yasin Ezer'in çevirmiş olduğu metinle sizlerle beraberiz. Herkese merhaba. Kendi başarı hikayemi paylaşmak istiyorum çünkü geçirdiğim son üç gün içerisinde hayatımdaki en iyi seksi yaptım ki bu da kesinlikle benim pornoyu bırakma çabam sayesinde oldu. Kasım ayında bir uygulama üzerinden tanıştığım bir kadınla kısa bir ilişkim oldu. Bu kadınla birlikteyken ereksiyon probleminin ne olduğunu tecrübe ettim ama o an bir düşündüm. Burada bir çeşit bitkinlik hali vardı. Çünkü biz zaten bu işi daha önceden de yapmıştık. Aralık'ta gerçekten muhteşem bir kadınla tanıştım ve Ocak ayının sonunda ikimiz de ciddi bir ilişkiyle nişanlandık. İlk zamanlarımızda seks yaparken ben hep üç dakika içinde boşalıyordum ve bir gece uyuyamadan düşünmeye başladım. Buna sebep olan şeyin önceden yaptığım yoğun egzersiz olduğunu sanıyordum. Ama sonra sorunlarım hakkında forum gibi yerlerde daha fazla okumaya başladım. Biraz araştırma yaptıktan sonra aralığın sonlarında pornoyu tamamen bırakma kararı verdim ve o günden beri sürecimi hiç bozmadım. Aslında bu benim için oldukça kolaydı. Asla bir bağımlı olduğumu kabul etmiyordum. Birkaç yıl önce hardcore porno izlemeyi bırakmıştım ve sadece haftada birkaç kere softcore ya da YouTube videolarıyla mastürbasyon yapıyordum. Kız arkadaşımın bir oğlu olduğu için başlarda onu sadece hafta sonları gece boyunca görebiliyordum. Her seferinde seks yapmayı denediğimizde bir takım sorunlar çıkıyordu. Çoğu zaman ekstra erken boşalma yaşıyordum ki bu durumda boşalmamak için kendimi kontrol etmek zorunda kalıyordum ve bazı zamanlar tam sertleşemiyordum. Bu durumu kız arkadaşıma her şeyin pornodan kaynaklanışını ve her şeyi daha iyi yapacağımı söyledim ve cidden bundan sonra ne yapacağımı biliyordum. O beni her defasında çok iyi anlıyordu ama bazı zamanlar vardı ki kötü bir seks deneyimi yaşadıktan sonra onun evinden çıkarken kendimi cidden korkunç anksiyeteli hissediyordum. İşte bu anlardan biri bana bu hesabı açtırıp şu yazıyı yazdırdı. Bu yazıyı açıklama kısmına koyacağız. Seks hakkında düşünmek bile beni strese sokuyordu. Ama sabırlı olmak zorunda olduğumu ve beynimin gerçek sekse ilgi gösterene dek buna devam etmeliydim. Ben bu iş için doktora bile gittim. Ancak doktor pornoya bağlı sertleşme sorunu hakkında hiçbir şey bilmiyordu ve bana pek yardım olmadı. Piknogenol ile birlikte arginin, yohimbe ve zinc kullanmaya başlamıştım ve iki ay boyunca her gün Kegel egzersizleri yaptım ve aynı zamanda kız arkadaşım yanımda yokken mastürbasyon yapmadım. Daha sonra ben yaklaşık üç dört hafta önce Flatline'a girdim. Bu dönem hiçbir şeye sertleşemiyordum. Bu arada bu konuyu kız arkadaşıma da söyledim. Bu olayların ne kadar süreceğini bilmiyordum ve ikimizi de çok uzun bir süre tatmin edemeyeceğimden korkuyordum. Ama aniden bazı şeyler değişti.
Bu sihir gibi bir şeydi. Son dört günde kız arkadaşımla beraber bir wellness otelde kısa bir tatil yaptık. İlk gece ona iki haftadır orgazm olmadığımı ve bunun çok kısa sürebileceğini söyledim. Ve olan oldu. Ama gelen yük çok fazlaydı. Bu onu kuşku içinde bıraktı. Diğer akşam tekrar denedik. Çabucak geri dönülmeyen noktaya geldiğimi anladım. Neredeyse her zaman olduğu gibi. Daha sonra onu başka yollardan mutlu etmeye çalıştım ve gerçek ilişkide kendimi salmak ve bu işi yaparken biraz daha uzun süre eğlenmemizi istediğimi söyledim. Ona vücudumun benim isteklerimin doğrultusunda çalışmadığını da söyledim. Ve bu seferki öncekiler gibi hayal kırıklığı olmadı. Bu cidden inanılmazdı. Ertesi gün tekrar olması için onunla şakalaşıyordum ve alay ediyordum. Ve sonra inanılmaz bir tane daha yaptık. Sanki sihirli bir değnek dokunmuş gibiydi. Neredeyse her zaman erken boşalan birisinden yirmi dakikaya kadar uzatacak birine dönüşmüştüm. Buna inanamıyordum. Bu kadar kısa zamanda bu kadar hızlı gelişeceğimi asla düşünmezdim. İçimde kelebekler uçuşuyordu ve mutluluktan ağlamak üzereydim. Pornoyu bırakmak ve beynimin tamir olması, gerçek bir kadının hayatında yaşadığım en iyi seks deneyimini bana yaşatması ve biliyorum ki bu gelecek zamanlarda daha da iyi olacak. Hayatımda bir daha asla ama asla porno izlemeyeceğimi umuyorum. Eğer sen de benimle aynı hedefe sahipsen, sana verebileceğim en iyi tavsiye mastürbasyon yapmayı bırak. Ben seks hayatımı geliştirmeye ve bunun gibi alışkanlıklarla yolculuğuma devam ediyorum. Doğru supplementleri alıyorum, Kegel egzersizlerimi yapıyorum, pornodan kaçınıyorum ve kız arkadaşımla olan seks hayatıma yoğunlaşıyorum. Umarım birilerine pes etmemeleri için ilham kaynağı olmuşumdur. Neverfap'e karşı şüpheniz olmasın ve anksiyetelerde, flatline'larda, cinsel sorunlar yaşadığınızda motivasyonunuz düşmesin. Tıpkı senin başarı hikayenin beni motive etmesi gibi motive ol. Bu değişecek. Tıpkı sihir gibi. Değişimin olduğunu kabul etmeyeceksen elinde hiçbir şey olmadığını da öğreneceksin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bir çevrilen başarı hikayesi olduğundan dolayı sizlere ilham vereceğini düşündük. Süreciniz daim olsun.